Bu videomuzda eleştirel düşünmenin yollarından bahsedeceğiz. Bu videoda ele alınan eleştirel düşünce teknikleri A, E, I, T, F, D, S, D. İlk olarak AEI'den bahsedeceğiz. Açılımı artı, eksi, ilgi çekici. Eleştirel düşünme dediğimizde aklımıza ilk gelen yollardan biri olan AEI, bir fikre adil olarak bakmayı, artı ve eksi yönlerini görmeyi, ilginç kısımlarını görmemize olanak sağlar. Karar vermeden önce birkaç farklı yönden bakmayı sağlar. A artıyı simgelerken bir fikir hakkında iyi şeyler, neden beğendin, bunun faydaları nelerdir gibi şeyleri sorgulamamızı sağlar. E eksiği simgeler ve bir fikir hakkında kötü şeyler, neden sevmiyorsun, olası sorunlar nelerdir gibi şeyleri düşünmene olanak verir. İ ise ilgi çekici olan noktaları sembolize eder. Fikir hakkında ilginç bulduğunuz şey, fikrin gelecekteki etkileri nelerdir gibi soruları düşündürür. Bir AEI kullandığınızda önce artı noktaları belirtirsiniz. Sonra eksi noktalar ve nihayetinde ilginç noktaları belirtirsiniz. Fikirleri, önerileri ele almanın bir yolu olarak bir AEI kullanabilirsiniz. Örnek olarak, pencereler cam yerine şeffaf plastikten yapılmalı cümlesini düşünelim. Artı noktalarında kolay kolay kırılmaz olmalarını ve kırıldıklarında tehlikeli olmamalarını belirtebiliriz. Eksi noktalarında plastik camdan daha pahalı olurdu ve plastik çok kolay çizilirdi diye belirtebiliriz. Son olarak ilginç olan noktasında da plastik olsaydı belki pencereler tüm renklerde olabilirdi diyebiliriz. İkinci olarak bu videoda bahsedeceğimiz yol TFD'dir. Açılımı ise tüm faktörleri düşünündür. Aksiyon, karar, planlama, yargı, sonuç süreçlerini beraberinde getirir. AEI'den farklı olarak bu süreli bir çalışma değildir. Ne kadar sürerse sürsün belirli sayıda faktörlere karar verilir. Örneğin 10 faktör. Bu sayıda faktör elde edilene kadar liste üzerinde çalışmaya devam edilir. Şimdiye kadar dikkate alınmamış faktörleri ortaya çıkarabilir. TFD AEI'den farklıdır. Çünkü AEI bir fikre tepkidir. TFD ise bir fikir ortaya çıkmadan önce bir durumun araştırılmasıdır. Bunu örnek vererek pekiştirelim. Örneğimiz, evli bir çift aileleri için kullanılmış bir araba almaya gidiyor. 10 faktöre karar verildi. Bu faktörler: Onu satan kişi aslında ona sahip mi? Arabanın fiyatı nedir? Arabanın türü ve rengi nedir? Arabanın motor gücü ve hızı. Tüm mekanik parçaları iyi çalışıyor mu? Araba bir aile için yeterince büyük mü? Araba daha önce hiç kaza yaptı mı? Yedek parça almak kolay olacak mı? Vergi ve gerekli sertifikalarına sahip mi? Potansiyel yeniden satış değeri nedir? Bu eğitici videomuzda bahsedeceğimiz son eleştirel düşüncedeki yolumuz ise SD'dir. Açılımı sonuçlar ve devamlarıdır. SD bir tür eylemle kişinin kendisinin yapmayı amaçladığı eylem veya başkalarının yaptığı eylemle ilgilidir. Amaç bu eylemin doğrudan etkisinin ötesinde görüşü genişletmektir. Bir eylem hemen etkisi iyiyse değerli görünebilir. Ancak daha uzun vadeli sonuçlara bakmak için kasıtlı bir çaba gösterilirse eylem hiç de değerli olmayabilir. Tersine uzun vadede iyi sonuçları olan bir eylem şu anda çok cazip görünmeyebilir. SD ileriyi düşünüyor demektir. Karar verildikten sonra neler olabileceği ile ilgilenir. Kısa vadeli 1-5 yıl, orta vadeli 5-25 yıl, uzun vadeli sonuçlar ise 25 yıldan fazlayı gösterebilir. Bu eleştirel düşünce yolumuza örnek olarak ise şu örneği verebiliriz. Avustralya'da bir adam arkadaşlarına avlanma sağlamak için ülkeye tavşanlar getirir. Peki kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli sonuçlar nelerdir? Kısa vadeli sonuçlar. Çok eğlenirler, çok silah satılır, tavşan alternatif bir besin kaynağı olur. Orta vadeli sonuçlar, tavşanlar çoğalır, haşere gibi yayılırlar. Uzun vadeli sonuçlar, tavşanlar Avusturya'nın her yerine yayılır. Ekinlere çok zarar verir. Bu bölümde AEI, TPD ve SD'den bahsettik. Diğer bölümde ise HA, EÖÖ, SOS ve FBA'dan bahsedeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videoda görüşmek üzere.